Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, kanalımız yoğun bir şekilde şikayet edilmeye devam ediyor. Bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan basını açıkladı. Türk İHA'ları vurdu, on bin Ermeni asker firar etti. Değerli takipçilerimiz, kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra büyük bir hezimete uğrayan Ermenistan, savaşa ait bilançoları açıklamaya devam ediyor. Ermenistan'da yayın yapan bir gazete, yaptığı haberinde Dağlık Karabağ'da gökten alevler yağdığını, on binden fazla Ermenistan askerinin firar ettiğini yazdı. Değerli takipçilerimiz, dünyaya büyük bir ders verdiğimiz Dağlık Karabağ Savaşı halen dillerde konuşulmaya devam ediyor. Ermenistan medyasını yakından takip eden bir gazete, sosyal medya hesabından bugün itibariyle yaptığı bir paylaşımda Ermenistan askerlerinin savaş boyunca firar ettiğini, firar eden asker sayısının on bini aştığını yazdı. Aldığı hezimetten sonra Ermenistan'da sular durulmuyor. En son olarak elimize gelen son dakika bilgisine göre Ermenistan basını birbirine girdi. Ermenistan'da bir haber ajansı Dağlık Karabağ Savaşı'na ilişkin bilançoları vermeye devam ediyor. Yaptığı açıklamasında bu askerlerin savaşa gelirken gayet rahat bir şekilde olduklarını, ancak Türk İHA'larının göklerden alev yağdırmasıyla beraber arkadaşları gözleri önünde küle dönünce bu askerlerin kaçtıklarını, başka bir yol bulamadıklarını, tek çarenin cepheden firar etmek olduklarını yazdı. Değerli takipçilerimiz, Türk'ün gücünü dünya Dağlık Karabağ'da gördü. Bir kez daha gücümüzü görmek istemiyorlarsa gözlerini topraklarımıza dikmekten vazgeçsinler. Allah İslam'a yar olsun. Allah Türk'e yar olsun.